Karşında beş tane birbirine yakın duran tarikat üyesi var. Sizinle dövüşürken oldukça yaralandılar. Bir fireball her şeyi çözecek ama öldürmek de istemiyorsun bir yandan. Bir şans daha verilse diyorsun, belki doğru yolu seçecekler. D M'e dönüyorsun. Fireball atsam ama öldürmek için değil, sadece bayıltmak için. Mümkün müdür? D M de bu fikre heyecanlanıyor. Gözlerinde görüyorsun. Tamam diyor, deneyebilirsin. Paladin oynayan arkadaşın aradan fırlıyor. O büyü öyle işlemiyor yalnız diyor. Eğer birini bayıltmak istiyorsan kurallara göre melee atak yapıp vurup bayıltmayı tercih ediyorum diye bildirmen gerekiyor. D M ben izin verdim deyip oyunu ilerletse de hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ya da çok güzel bir karakter yaratmışsın. İki sayfa background yazmışsın, uzun soluklu bir oyun olacak. Aklında oyunun ilerleyen zamanları için fikirler de var. Dramatik olarak karakter diyorsun, nereye savrulursa savrulsun orada olacağım. Fakat üçüncü oturumda rastgele karşınıza çıkan haydutlar tarafından karakterin öldürülüyor ve D M senden yeni bir karakter yaratmanı istiyor. Bir dakika diyorsun ya, bizim karakterlerimiz bu kadar erken ölebiliyor muydu? Ya da arkadaşın daveti üzerine tek oturumluk bir oyuna dahil oluyorsun. Abi diyor sen hiç merak etme. İstediğin karakteri yap, oyundan keyif alacaksın. Sen de iki tane ork keserim rahatlayalım, bir de handa kavga çıkarırım mis gibi olur dediğin karakterde oyuna bir geliyorsun. Çok ağır ilerleyecek bir baloda kendini smoking giymiş bir halde buluyorsun. Tam bir hayaller hayatlar anı. F R P muhabbetinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Burak Aktaş. Bugün F R P oynarken yaşanan iletişim sorunlarından ve belki de bu sorunların çözümü olabilecek toplumsal sözleşmeden bahsedeceğiz. Şimdi forumlarda geziniyorsunuz, YouTube'a bakıyorsunuz, Reddit hikayelerini okuyorsunuz. Hemen hemen bütün sorulara cevap olarak insanlar aynı şeyi söylüyor. İletişim kurun. Oyunculardan biri sürekli sözümü kesiyor, İletişim kur. Oyundayken oyuncuların telefonlarına bakıyorlar, İletişim kur. Ya D M bize doğru dürüst bir büyülü eşya vermiyor, İletişim kur. Kuralım da nasıl kuralım? Her insan aynı iletişim becerilerine sahip değil. Kimisi korkak, kimisi çekingen, kimisi baskın, kimi öfkeli, kimi sakin. İşte toplumsal sözleşme dediğimiz şey tam da burada devreye giriyor. Bunu anlarsak üstüne konuşabileceğimiz ve üstünde konuşabileceğimiz ortak bir zemin oluşturabiliyoruz. Şimdi toplumsal sözleşme aslında siyaset ve sosyolojinin ilgi alanı. Hobbes, Rousseau, işte milli irade, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, anayasa değişiklikleri neden referandum gerektiriyor gibi gibi, hatta neden anayasa var <laughs> gibi gibi konularla ilgileniyor. Meraklısı bakabilir. Bizim konuşacağımız anlamda toplumsal sözleşmenin kökenin nereden geldiğini bilin istiyorum. O yüzden bunu söylüyorum. Ama biz biraz daha tabii ki basitleştirilmiş haliyle konuşacağız. Toplumsal sözleşme genellikle yazılı olmayan bir ortak anlayışı ifade eder.
Oyunda neler serbest, neler değil. Oyunla ilgili beklentiler neler? Küfür serbest mi? Cinsellikten ne kadar bahsedilebilir? Alkol ve sigara tüketmek masada okey mi mesela? Ne kadar sürecek oturumlar? Çok mu uzun oynayacağız? Daha tematik bir oyun mu olacak? Daha episodik bir oyun mu olacak? Gerek oyun içi gerekse oyun dışı nasıl davranacağımız üzerindeki aslında ortak anlayışımıza toplumsal sözleşme diyoruz. Oturup da yazılı bir sözleşme hazırlayalım demiyorum tabii ki. Ama yine de oyunlarımıza başlamadan üstüne konuşalım, tartışalım ve ortak bir anlayış geliştirelim isterim. Bizim coğrafyamızda herhangi bir alanda çok da kabul görmüş bir fikir değil bu, takdir edersiniz. Oturup ortak bir zeminde anlaşmak, onun dışında hareket etmek, bunun için tartışmak, konuşmak. Ama iyi ki F R P masaları bizim koca toplumumuzdan değil de genelde dört altı kişilik mikro bir toplumdan oluşuyor. Haliyle emek verdikçe karşılığını almak büyük anlamda topluma göre çok daha kolay. Peki bu sözleşmeler ne işe yarıyor? Şimdi bir arada eğleyen, iş yapan, aynı coğrafyada yaşayan, aynı alt kültüre sahip insanların üstünde uzlaşabileceği bir zemin sağlıyor öncelikle. Çoğu şey sorun olmadan önce çözülüyor. Genellikle Session Zero deniyor. Oyuna başlamadan önce yapılan toplaşma kısacası. Orada ana hatları belli oluyor. Session Zero'nun kendisi zaten direkt farklı bir podcast bölümünü hak ediyor. Şimdi sohbetin başındaki örnekleri bir hatırlayalım. Paladin oyuncusu, ki genelde bunlar yüzde doksan Paladin oyuncusu oluyor. Ve D M dahil diğer oyuncular D M'in oynatışına oyun içinde karışmıyoruz gibi bir ortak anlayışa sahip olsalardı oyun keyfi bölünmeyecekti. Aynısı diğer örnekler için de geçerli. Birinde karakter ölümüyle ilgili önceden konuşulmamış, diğerinde de oyunun konusu veya tarzı ile ilgili önceden konuşulmamış. Bu meseleler tıpkı yasalar gibi aslında farklı türleri var. Her masa farklı değerlendiriyor. Kimi masa Fransız Anayasası gibi olabilir mesela. Olabilecek bütün durumları öngörmeye çalışan, sürekli gelişen, uzayan bir toplumsal sözleşmeye sahip olabilir. Bazı masalar her oturum sonrası küçük sohbetlerle mesela bu anlayışı geliştirir. Bazı masalarda arada küçük anketler yapılır. Daha formal bir şekilde oyunla ilgili veri alınır ve bu anlayış geliştirilir. Kimi masalarsa daha çok İngiliz sistemi, Anglo-Sakson sistemi gibidir mesela. Çok basit, varsa eğer bir metne dayanır, üstüne çok fazla konuşulmaz ama önemli olan bunun uygulanışıdır. Bir yerde hata görülürse bu konu açılır. Bizdeki masalarda tabii eskiden neredeyse hiç konuşulmayan meselelerdi bunlar. Ama artık dünyanın geldiği bu kültürel evre sebebiyle bizde de etkili, bizde de konuşuluyor artık. Bu sözleşme açık olabildiği gibi örtük de olabiliyor. Adına sözleşme de denmeyebiliyor ki büyük ihtimalle de denmiyor. Sadece işte masa kuralları, Oyunda dikkat etmemiz gereken şeyler gibi bahsediyoruz bunlardan. Olası sözleşmelerde tabii bazı ön kabuller var. Her masada hemen hemen. Ne diyoruz? Bu masada ayrımcılık olmamasına dikkat edeceğiz. Aşırı detaylı bir şiddetten veya cinsellikten bahsetmeyeceğiz. Oyuncuları bile ise rahatsız etmeyeceğiz. Karakterleri rahatsız edebiliriz. Bunda hiçbir sorun yok. Eğer oyun bunu gerektiriyorsa. Fakat oyuncuları rahatsız etmek neredeyse hiçbir zaman uygun değil. Film ve dizi endüstrisi, oyun endüstrisi tabii milyar dolarlık olduğu için bunları standarda bağlamış durumdalar. Daha biz filmi izlemeden izleyeceğimiz şeyin tırnak içerisinde hangi sözleşmenin standartına uygun olduğunu biliyoruz. Bu bir genel izleyici kitlesine uygun mu? on üç yaş üstü mü? Artı on sekiz mi? Vesaire vesaire. Şeyi düşünebiliriz. Karayip Korsanları'yla Boys'u mesela karşılaştırabiliriz. Karayip Korsanları'nda da şiddet var, Boys'ta da şiddet var. Ama Karayip Korsanları'nın şiddeti daha daha doğrusu bir yerdeyken.
Daha çizgi filmi yakın.
Yani şiddet var, sesler geliyor, görüntü var ama hiçbir yerde kan yoktur mesela. Boys tam tersi. Bildiğimiz üzere. Bağırsaklar, kanlar havada uçuşuyor. Benim takip edebildiğim kadarıyla ilk bu standartları koyan mesele anlatıda Yunan trajedileri ve komedileri arasındaki fark aslında. Trajedilerde şiddet, kan açıktan gösterilmezken komedilerde açıktan gösterilebiliyor. Basit bir şekilde şey düşünüyor sanırım. Komedi daha avam işi zaten, işte daha soylu işi olan trajedi. Trajedilerde etkiyi verebilmek için böyle kan göstermek gibi avam, çirkin şeylere gerek yokken komedide halkın anlayabileceği, avamın anlayabileceği şeyler gerekli. O yüzden çok ağır, çok sert bir şekilde kan da gösterilebilir, şiddet de gösterilebilir, küfür de kullanılabilir gibi. Tabii ki farklı sistemler farklı ihtiyaçlar, farklı standartlar gerektiriyor. Yani bir World of Darkness oynarken tabii ki şiddet daha detaylı bir şekilde anlatılabiliyor. Rızanın üzerine çok daha detaylı bir şekilde gidilebiliyor. Ama klasik bir Dungeons and Dragons oyununda bunlar bu kadar çok düşünülmeyebilir. Ben D M olarak ne yapıyorum? Mesela benim toplumsal sözleşmeden uyulması gereken <laughs> adab-ı muaşeret kurallarından, masa kurallarından beklentilerim ne? Temelde üç tane. Bir tanesi başta benle olmak üzere ama masayla iletişim kurun. Yani oyun içerisinde ne istiyorsanız. Bu karakterlerinizin gelişimi olabilir. Bu masadaki herhangi bir şey olabilir. Bu oyunla ilgili eleştiriler olabilir. Bu oyun içerisinde yapmak istediğiniz bir combo vardır mekanik bir şekilde olabilir. Ama benimle konuşun. Konuşmadığınız sürece ben aklınızdan geçenleri bilemem, okuyamam.
Önemsediğim bir diğer şey nazik olmak. Oyuncular birbirine karşı, ben oyunculara karşı, oyuncular bana karşı, hepimizin birbirine karşı nazik olması ve mümkün mertebe dileklerini, isteklerini, arzularını bu şekilde dile getirmesi. Böyle olursa benim açımdan daha uygun oluyor. Ve şey söylüyorum, zaten bu oyun belli bir kaçış edebiyatına, belli bir kaçış sistemine dayanıyor. O yüzden geldiğinizde enerjiniz mümkün olduğu kadar yüksek olsun istiyorum. Oyuncularıma bunu söylüyorum. Ben de aynı şekilde dahil oluyorum. Dış dünyayı mümkün olduğu kadar bırakalım ve buna odaklı olalım. Aslında topu topu bu üç temel beklentiyle, bu sözleşmede üç temel madde ekliyorum aslında kendime göre. Bu sözleşmelerle beraber tabii ki şey çok önemli. Hassasiyetler meselesi. Rıza alınması gerektiği. Yani oyun içerisinde hangi unsurlar olacak? Biraz önce söylediğimiz şiddet dozu ne olacak? Biz belli anlatı öğelerini perde arkasına mı alacağız? Mesela şiddeti çok açık göstermeyip perde arkasında uzun uzadıya anlatmadan devam mı edeceğiz? Mesela oyuncularımdan bir tanesi şeyi sevmiyor Dungeons and Dragons'ta. Düşmanı nasıl işte yok ettin, nasıl öldürdün, tarif eder misin gibi şeyleri sevmiyor. O oyuncu öyle bir şey yaptığında, son vuruşu yaptığında ona sormuyorum ama diğer oyunculara sorabiliyorum mesela. Onu perde arkasına atıyorum. Oyundan komple çıkarma bir seçenek olabilir. Biraz önce konuştuğum gibi, söylediğim gibi zaten bu oyunlar halihazırda bizim gerçeklikten biraz daha koptuğumuz, biraz daha kopmak için oynadığımız oyunlar. Haliyle gerçek hayatta başımıza gelmiş, başımıza gelmese bile hoşlanmadığımız, duyunca rahatsız olduğumuz gerçekliklere oyuna dahil etme zorunluluğumuz yok. Oyundan komple çıkartabiliriz. Homofobi oyunda olmak zorunda değil. Eğer kişilerden biri, birkaçı bundan rahatsız oluyorsa oyundan çok kolay bir şekilde çıkartılabilir. Bu herhangi bir şey için gerekli. Kişiler özgür iradeye çok fazla önem veriyorlardır. Bir aşk iksiriyle bedenlerini kendi kontrollerinden çıktığı bir sahneyi oynamak istemeyebilir. Bununla ilgili geliştirilmiş bazı sistemler var. Bu hassasiyetler meselesiyle ilgili. Bunlar kısaca iki tanesini söyleyeceğim sadece. Biri Lines and Veil, yani çizgilerimiz ve örtünün arkasına aldığımız şeyler. Bu bir sistem. Diğeri de X-Card. Oyun esnasında kısaca söylüyorum. Herhangi bir istemediğimiz durum olursa üzerinde X yazılı bir kartı veya önceden belirlediğimiz bir gesture'ı, bir jesti göstererek o an anlatılan şeyden hoşnut olmadığımızı ve geçilmesini isteyebiliyoruz. Bir de benim D M olarak yaptığım bir şey daha var. Bir feedback sistemi var. Oyuncular session sonunda bazen dört beş session'da bir, bu oynadığım insanları ne kadar tanıdığıma göre de değişiyor. Bir feedback sistemi kuruyorum. Bu feedback sistemi kısaca şu. Oyunda nelerden hoşlandınız? Bunlar güller. Hoşlandığınız şeylere ulaşmak için nelere katlandınız? Bunlar da dikenler. Yani güller neydi? Hoşlandığınız şeyler. Bu güllere ulaşmak için nelere katlandınız? Dikenler neydi? Ve sonraki oyunlarda olmasını istediğiniz şeyler nelerdir diye bir feedback alıyorum. Buna göre oyunu aslında dizayn ediyorum. Bunlarla ilgili söyleyebileceğim şeyler bu kadar aslında. Bu sosyal bir hobi. Bir araya geliyoruz. Ve özellikle belli bir yaşın üstündeki insanlar olarak zaman bizim için çoğu zaman paradan da daha değerli. Ve birbirimize zaman ayırıyoruz. Bu sosyalliği seçiyoruz. Kimse bizi bunu zorlamıyor. O yüzden insanların travmalarıyla oynamamıza çok da fazla gerek yok. World of Darkness kitaplarında çok sevdiğim bir ibare olur. Bu oyun canavarlarla ilgilidir. Fakat sizin de oynarken canavar olmanızı gerektirmezler. Umuyorum bundan sonraki oyunlarda buna dikkat edersiniz ve bu toplumsal sözleşmeyi biraz daha önemsersiniz. Muhabbetin parçası olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bana zımbırtıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.